Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. Farklı bir şeyler yapacağız bugün. Bugün yapacağımız şey zırhsız ve silahsız ortalıkta zombilere saldıracağız. Şunları hemen şöyle koyalım. Koy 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 koy. Bunları böyle tek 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 boşaltalım. Ondan sonra bir şeyler yaparız biz işte. Şunları da şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Hı, oldu. Zırhımızı çıkarıyoruz. Şu şekilde çıkaralım tek tek. Ve artık savaşa hazırız. Bu şekilde savaşmak biraz saçma olsa da artık yapabileceğimiz bir şey yok. Ölürsek de öleceğiz. Ama Enderman incilerini bırakmam. Bunlar benim işime yarıyor. Bakalım da. Bu arada bunlar çok fazla derecede can götürüyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bakın şimdi. Gördünüz. Ama hiç zombi yok. Sıkıntı orada. Azıcık bir zombi olsa tamam diyeceğim. Ama yok. Ne haber? İyi misin? Vur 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 ya. Bu arada burada böyle uzaktan vurma şeyi de çok azalıyor. Mesela şuradan şuraya geçsem mesela kıramayacağım. Bismillah. Gel. Bak mesela şunu kırıyorum. Aa, kırmamam lazımdı. Normalde. Hemen şeyimizi yapalım. Şuradan ki çıkabilelim. Hı, çıktık. Bunlar saldırsam bir şey olmaz herhalde. Hop, nereye düştüm ben ya? Bismillah. Of, çok fazla derecede saldırıyor. Ve bundan çıkana kadar oho, şunu azıcık şöyle atayım da. Üf, cana bak.
Biraz da zombilere saldıralım. Zombi kardeş, zombi kardeş Allah. İçimden geçti benim. Aa, şey kapalı açıkmış. Onu hemen ayarlayalım. Şuradan bir dakika. Onu hemen ayarlayalım yoksa normal olmaz. TNT patla kapalı. Envanteri koru burada. Envanteri koruyu da kapattık. Bizi şuna da ayarlayalım. Gün ışığı döngüsünü de kapatalım. Şimdi yani her zaman gece olması lazım. Bakalım. Açıldı mı yeniden? Onda yeniden oluşum her zaman gündüz de kapalı. Yaratık oluşumu. Etme. Kariyer dönüşü. Komut bloğu ne be? Ha neyse, devam edelim biz. Bu arada bu oyunda bir şey göstereyim. Şurada gördüğünüz mesaj yerine tıklayınca tak saat diyelim. Mesela biz gece yarısı istiyoruz. Tak ver. Tak gece yarısı. Bunu da size söylemek istedim çünkü bu çok iyi bir şey oluyor. Badır. Hadi aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düşsene. İyicene yaklaşayım. Aha düştü. Öldün mü? Aha ölmemiş. Buradan çıkayım da önce bir. Gel. Gelemezsin ki. Gelir misin? Gelemezsin. Kaldın orada. Ben sana vurdukça sen madene düşeceksin. Ben vurdukça madene düş. Düş de düş valla. Oh. Düşüyorsun da düşüyorsun. Ne oldu? Kaldın mı öyle? Nereye gitti? Bismillah. Allah buradan çıktı. Öldü şükür. Burayı bu arada ben yapmışım <laughs> galiba, hatırlamadım da. İlk başta ben yapmıştım. Doğru, aynen. Devam edelim. Şuradan şu şekilde.
Güzel değil mi ya böyle? Açıya bak. Bence hoş. Ne haber açık? Bu bölümde kısa keselim mi arkadaşlar? Çünkü hep çok çok uzun oluyor o yüzden. Birinci olarak video dışında şunu söylemek istedim. Şunu şurada olsa bence daha mantıklı olurdu en üstünde. Evet arkadaşlar, bu Minecraft bölümünde burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evet arkadaşlar, bu arada şunu söylemek istedim. Bugün 300 görüntülenmeye ulaştık. 301 olmuş. Şu anda 312. Bunları yaptığınız için teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada bunu da unutmayın ha. 300 görüntülenme. Oley.